Mənim bir rümka verdik ki, 50 vuracağım, izleyicilerimin sağlığına vuracağım. Hı, Bu da tam. Mahsus. sağlığına vuracağım. Param deyir ki, şey iş ki iç. Arada iç niye? niyə? içindeki mikropları öldürsün. İçki ki mikropları zaten öldürür. Hem de içmek şişidir. Nə yaman soyuqdur. Çox, çox da Allah haqqı. Həm bahara sağalığınızı izləyəcəyəm. Sizin şərəfinizə içirəm. Sağlığınız inşallah nə bir şey, heç bir şey. <gülüyor> <gülüyor> Sağlığınıza dədiləcəyəm. Sağlığınıza, canınıza, şərəfinizə. Düməzə hər kimdir. Bu dəlalara baxmaq lazım. Ne <laughs> oh. oh, bu ne zerdeçallu? Oh. Zehirdi. İçtim i̇şte. Yok oynamıyor, tamam. Hamsini tamam, içtim. İşte. çok t a n ı